Dizinin yeni bölümünde yaşanan sorunlardan sonra Dilan artık Baran'a evlatlık olduğunu söyledi. Ve Baran da bunları duyduktan sonra ne yapacağını bilemeyecek. Ve Demir ailesinin Dilan'a yaptıklarını öğrendikten sonra bunun hesabını çok kötü bir şekilde Hanife'ye ve kocasına soracak. Çünkü şimdiye kadar Dilan'a yaptıklarını asla yanına bırakmayacak. Ve yeni bölümlerde Baran Hanife'den ve kocasından Dilan'ın intikamını alacak. Ve Dilan Baran sayesinde bütün zorlukların üstesinden teker teker gelecek. Dilan ise şimdilik Sabiha'nın annesi olduğunu öğrenmese de Baran Hanife'yi konuşturup Dilan'ın annesinin Sabiha olduğunu yeni bölümlerde söyleyecek. Ve Dilan da Baran sayesinde öz annesinin kim olduğunu öğrenecek. Sabiha ise en son Baran ile Dilan'ı yan yana gördükten sonra birbirlerini ne kadar sevdiğini ve birbirlerine ne kadar yakıştıklarını bir kez daha söyleyecek. Azade cadısı ise Fırat ile Gül'ün evlenmemesi için Gül'ü tehdit edecek ve Gül de Fırat'la evlenmeyip de başkasıyla evlenmeye karar verecek. Ve Fırat yeni bölümlerde Gül'ün kendisini ne kadar sevdiğini biliyor ve yeni bölümlerde Azade'nin Gül'e baskı yaptığını anlayacak ve Gül'ün başkasıyla evlenmemesi için elinden geleni yapacak. İse artık kızı Dilan'ın üzülmemesi için artık onun sevdiği ne varsa hepsini yerine getirmek için elinden geleni yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.